Merhaba Rüzgar, ne yapıyorsun?
Sana konuşuyor.
Sana Spiderman mi aldık biz ışıklı?
Evet.
Tamam, gel bak. Saklan bakalım. Saklan. Ana buradaymış. Bir de öbür taraftan dolanalım. Acaba Rüzgar'ı bulabileceğiz mi? Oğlum Rüzgar buradaymış. <laughs> Işıklara bak. Ne kadar tatlı olmuş Rüzgar. Dur bakalım neredeymiş? Burada.
<laughs>
Ana. Gel bakalım, gel. Gel.
Annem.
Kaçacak mısın?
Ya. Baba açmak
Evet babacığım. Ah. Bakalım Rüzgar ne yapacak? Saklanacak mısın sen? Hadi saklan, ben seni bulayım hadi. Ha, buradaymış. Ama kaçıyor Rüzgar. Ana buradaymış. Rüzgar kaçıyor. Gel babacığım gel. Gel kuzum. Gel. Ana. Sen ne kadar şirin olmuşsun. Bunun ışıkları mı varmış? Kapatıp açalım mı? Kapat, aç. Aç kendin. Aç ışığını aç. Şurada bak. Git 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 şurada. Heh. Orada. Bas. Ha? Akşam nasıl yanar bu böyle?
Durmuyor ki.
Evet.
Anne dur. Baba durmuyor.
Bakın bir. Al sen ama böyle yapmıyorsun ondan. Biraz şöyle geriye yap. Heh. Bakalım. Tamam. Yukarı kaldıralım. Yukarı kaldıralım. Bak bana bir. Bana bak. Çıkart onu komple, bir daha tak. Bak. Hı? Şimdi dur. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Ana. <laughs> Rüzgar çok tatlı oldu. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Gezmeye mi gidiyorsun sen?
Evet.
Tamam. Tamam. Sen bir ok fırlat, bir şeyler yap böyle bir. <laughs> Al onu.
Anne. Baba.
Efendim babacığım.
Bir şeyler fırlat. Spiderman ne yapıyor? Ağ fırlatıyor. Sen de ağ fırlat bakalım. Yap hadi. <laughs> Gel. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Evet. Gel. Orada ne varmış orada? Çubuk mu varmış? Tamam. Hadi görüşmek üzere diyelim. Bay bay yap Rüzgar. Bay bay yap. Bay bay yap hadi. Rüzgar. Bay bay.
Bye.